Son kez sene 2013. Gün gelir gidersin elbet. Zaten alıştı gönlüm uzaktan sevmeye. Sen de git şimdi ardına bile bakmadan. Eğer dönersen bil ki ben orada olmam. Çünkü yoruldum artık. Çok yoruldum. Yoruldum peşinde koşmaktan. Yoruldum bu platonik aşktan. Allah'ım yarat beni baştan. Yeniden sevdirme beni. Gün gelir seversin elbet. Zaten avuttu gönlüm beni boş yere. Sen de git şimdi ardına bile bakmadan. Eğer dönersen bil ki ben orada olmam. Çünkü yoruldum artık. Çok yoruldum. Yoruldum peşinde koşmaktan. Yoruldum bu platonik aşktan. Senden ayrı geçen günler gözlerimde yaş oldu. Bundan sonra dönmez bana. Mutlu günler kayboldu. Sevdam bende, yüreğimde, ta derinde hapsoldu. Gönlüm sensiz, hep çaresiz, acıyla kahroldu.